Rüyada kavga etmek. Rüyada kavga etmek, kuvvete veya bir insanla düşmanlığa yahut ihtilafa düşmeye veya ayrılmaya veya diğer bir kimse ile kavga yapmaya delalet eder. Rüyada silahla cenk ve kavga etmek bir kadını rüya sahibinin gördüğü ve ona karşı çeşitli silahlarla silahlandığı kimseye benzeyen bir kimseyle evlendirir. Rüyada zırh cinsinden olan silahla cenk ve kavga yaptığını gören kimse hilekar ve zengin bir kadınla evlenir. Çünkü zırh vücudun bir kısmını örter. Bir kimse rüyada harpte kılıçla cenk ve kavga yaptığını görse, o kimsenin Allah yolunda cenk ve kavga etmesinden dolayı nail olacağı şerefe delalet eder. Bir kimse rüyada elinde meşhur bir kılıç olduğunu görse, o kimsenin yapacağı bir işten dolayı şöhret bulacağına delalet eder. Uyku aleminde bir işi için kavga eden rızık sebebiyle çalışır, çok gayret eder. Bu kavgada mağlup olan arzusuna kavuşamaz. Ahiret işleri için tartışıldığı takdirde mağlubiyet zafere işarettir. Allahu Teala'ya yardım hususunda biriyle tartıştığını gören zarara uğrar. Rüyada kavga etmek kimi tabircilere göre büyük yorgunluktur. Meçhul bir iş için tartıştığını gören dine aykırı davranır. Bazı tabircilere göre küçük bir çocukla tartıştığını gören hasmına galip gelir. Ehli zimmetle yani Müslümanların idaresi altında yaşayan kafirlerle tartışmak muhtelif surette yorumlanmıştır. Onlarla dini emirler konusunda tartıştığını görenin ahiret hayatı hayırlı olur. Dünya işleri için tartışan mala kavuşur. Bazıları ise bunun tam tersini söylemişlerdir. Sultan ve yardımcılarıyla kavga etmek büyük bir belaya yahut da helake ve katle yani ölüme delalettir. Kadınlarla ve küçük çocuklarla kavga etmeyi iyi saymayan tabirciler de vardır.